Şimdi eve girmiş, mutfakta yakalandı. Zaten bir yılan eve geliyorsa, evin çevresinde geziyorsa o bölgede besleneceği bir canlı vardır. Özellikle fareler için gelir. Farenin kokusunu alır, onu avlamaya gider. Yılan gezen yere fare gelmez. Farenin olduğu yere de yılan gelir. Öyle söyleyeyim. Şimdi bu da yakalamış. Ben zaten bunu yakalandığında e, karnına baktım. Beslenmiş dedim, yeni beslenmiş dedim. En az da bir tane yemiş dedim. Ve e, yılanı yakalayıp çuvala koydum. Doğaya bırakmak için getirirken hayvan strese girmiş. E, fareleri çıkartmış. İki tane fare çıkartmış. Düşündüğüm gibi iki taneymiş. Şimdi bu zehirsiz bir yılan türü. Kırbaçgiller familyasından yine. Kara yılan, bozyörük, hazer yılanı o aileden. Kırmızı yılan dediğim bir türden ama bu değişik. Desenini tam oturtturamamış mı yoksa kaçak aşkın meyvesi mi ben de tam anlayamadım. Ee, üst desen kırmızı yılan, yan taraftan hazer gibi duruyor, bozyörük gibi duruyor. Ama e, kesinlikle o aileden olduğunu biliyoruz. E, agresif bir türdür. Saldırma eğilimi gösterir. E, o da kendini korumak için yapıyor bunu. Zehir dişleri olduğundan, zehirli bir tür olduğundan değil. Bakın. Şimdi bunu da yakaladık, kurtardık. Doğaya salacağız birazdan. Yılanlar doğamız ve ekosistem için önemli canlılardır. E, yılan türlerini tanımasını istiyorum insanların çevresindeki. Bu amaçla sürekli yakaladığım yılanları tanıtmaya yönelik görsellerini paylaşıyorum. Her yılan zehirli değildir. E, bunların doğada gerçekten çok önemli görevleri var. Bakın eve girmiş, evdeki iki tane fare yemiş ve bunlar biz görmeden doğada birçok noktada kemirgenleri yiyor, bir dengeyi sağlıyor. Bunu bilmemiz lazım. Ben buna kırmızı yılan diyorum. Şu sırt deseninden dolayı. Sevgili kırmızı yılan, insanlardan uzak dur. Aç kaldın, fare yemek için eve gittin ama öldürürler seni. Doğada beslenmeye çalış. Evet, şimdi ayrılık vakti. Sevgili yılan, insanlardan uzak dur. Hadi kolumu da bırak git. Hadi. Hı.
İşte dönüp ısırmadı. Şurada hala. Gitti. Tamam.